Ya benim yatağımdı ya.
Hadi ya, fark etmez.
Aa,
Benim yatağım benim.
Allah. Ha.
Ne oldu amına koyayım öyle?
Hav hav.
Hepsinin amına koymaya gidiyorum.
Ne yapıyorsun paşa? Çam, çam ya.
Hayır.
Hurra! Fuck you man.
Ne diyorsun? Şuş.
Gidiyor. Deniz arıyorum ya. Deniz olsa balık tutacağım.
Lan nehirden tutamıyor musun?
Havlu olmuyor orada.
Havliliğini vurayım.
Ne diyor?
Baka baka.
Aa.
Amına koyayım, yemekleri bitirmişsiniz. Ayıp be, ayıp be.
Yemek, yemek yok yok.
Herkes kendini Müslüman be.
Avcı yok ki.
Ayıp be, ayıp be.
Avcı yok avcı. Sus be.
Pet, burada
Al pes.
Burada bayağı
ben olsaydım kendi yemeğimi sana verirdim. Ben aç
Ben de var ya, ne bunu mu yiyeyim amına?
Ara toprak kestim.
oldum.
Bu şey kim yaptı? Şu Pedro senin mi?
Ben yaptım amına koyayım. Şeye basmayın diye.
Şey, şey çit yapsam mı bunun etrafını?
Al bak sen ne vereceğim.
Bunun etrafını çit yapayım mı?
Gerek yok.
Bak bez.
Oba. Aman.
Ü.
Şimdi bak buraya kapatalım diyorum bu gölü. Buraya, şuraya yapalım mı? Şuraya kuralım.
Bu evi yıkacak mıyız pes?
Hayır lan. Kapat abi çukurları. Biz o oraya bir
Ahır. Otur şunu otur.
Öyle yapacağım zaten. Ne bağırıyorsun be?
Evet, o kürekle saatlik yaparak yol yapıyorsun.
Ana! Bu ses ne be?
Ne oldu abi? Ne, ne, ne keşfettiniz?
Godzilla geliyor amına koyayım.
Bak şimdi çit lan böyle.
Osurdu lan.
Ne?
Oğlum şuraya kapı falan koyun. Burası çok tuhaf oldu. Ya da şu ortadaki şeyi kırak.
Ya kapıyla mı uğraşacağız oğlum, böyle giriyor.
Ya kapıyı siktir et amına koyayım ya.
Ya çanları ne yaptınız?
Eren Paşa çaldı.
Bunu koydu buraya. Nasıl alacağız bunu burada?
Ha öyle çalıyormuş.
İçeride olması gerekmiyor mu?
Yo.
O Eren'e bak nasıl da atarlar.
Abo. Ha, yağmur yağmaya başladı.
İsmini söylemek istemiyorum ama amına koyayım. Pusuya düştüm, yardım edin. Ananı sikerim bak.
<laughs> Ben attım.
Bak.
Vurdun mu? Aa, geliyor geliyor.
Ne oldu mu? Bu torç sol elimizde ya şimdi. Ne yap? Nasıl ben koyacağım bunu? Tamam.
Yani
Amına! Tamam.
Meşe odunu kesebilir mi?
Keseyim. Onu yap, bunu yap. Her şeyi en yakın amına koyayım ya.
Ee, Rezar senden bir şey rica edebilir miyim?
Abi uyuyabilir miyiz ya? Ben bu karanlıkta ağaç kesemem.
Bana altın kıyafetler yap.
Beyler, ağalar, İstanbul ne tarafta?
birazdan yaparım.
Oo, bak buradan çıkamıyoruz mesela, biliyor musun?
Abi beni araya aldılar. Beni araya aldılar. Beni araya aldılar. Abi çıkamıyorum.
Al Emre.
Tamam siktim.
Abi ben de öyle.
Emre attım. Aa, geldi mi?
Tamam.
Guys, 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 guys. Um, aa, beni araya aldılar.
Abi uyuyabilir miyiz?
Beni de araya aldılar.
Abi beni sikecekler. Uyuyalım Allah'ını seviyorsunuz.
Uyak uyak.
Ananı satayım.
Amına koyduğum bu nereden geldi?
Hangi? Gir içeri gir gir.
Bana
Atla aşağı atla.
Ne? Brış brış.
Ama
Evreni götten siktim.
Pancar ne sike yarıyor ya?
Zor.
Oğlum burayı boşaltmışsınız siz ya buradaki köyü.
Ne diyorsun lan?
Köyün anasını sikmişsin.
Kadar yavaş.
Böyle terbiyesiz konuşacaksan atacağım sana. <laughs>
Ay pardon arkadaşlar.
Siktir git.
Terbiyesiz. Allah belanı ver.
Siktir git.
Hmm.
Allah belanı ver.
Ses çıkardım, nasıl oldu? Server öldü. Ya evet hep senin yüzünden ya. İnternete bakalım bunlara.
annen de öyle der.
Oha.
Biliyorsun ya.
Atacak mısın?
Ne?
Atacak mısın bunun altına?
Aa, deniz var, deniz buldum.
Ha pes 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 şş, pes pes.
Sik.
Aa.
Bir dakika, sizin şey
Amına koyarım atlama.
Pes pes. Aa!
koordinatlarınızı atsanıza bir.
Çık git lan. Tarlama girme ananın.
Evin koordinatları var.
Madende niye bıçak, aman bıçak demişim, şey var. Pişmiş somon.
Oo ne diyor?
Söyledi Emrecan, ne diyeceksin?
Çocuk bak bana vuruyorsun.
Hakkında ne diyecektin Emrecan?
Salak salak sana saldırıyor. Dur dur.
Ya sikeceğim köpeğinizi amına koyayım ya. Bu yüzden köpek almayın.
İsteyerek yapmadım.
Oha!
Red.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne siktiğim.
Ama şu suppressor olayını ayarla. Ben yanlışlıkla suppressor olayını
Ha ne oluyor ya? Ne var ne var ya?
<laughs> Bana şey yapar mısın kalkan?
E, yapayım dur.
Yeşil yuvarlak.
<laughs> Creeper camdan bakıyor.
Am.
Ne?
Ne?
Am.
Ne? Ananı sikeyim.
Ya hayır ne ama ya.
Hayır!
Eren. Eren.
<laughs> Pes ok yiyeceksin.
Ne oldu söyleyeyim mi?
Aa nasıl beni vurdu? <laughs> Kafama ok geçirdi.
Kayış yapmak için soruyorum.
Eren internete gel Eren.
Kayış, kayış yapmak.
İnternette misin? Arama yerine gel.
Kafama ok.
İnternet.
Geldim.
Ne? Bodrum yapalım.
Blue Waffle oraya. Blue Waffle.
Bodrum'da portal
Ne? Duymuyor musun?
Blue Waffle.
Blue
<laughs>
Hayır hayır hayır.
Waffle. Yazdım.
Dur ara. Ara. Görsellere bak.
Abi,
Görsellere bak.
ya bu değil abi benim dediğim. Aa eşek buldum. Ay buldum billahi buldum.
Dünya bir dakikadan güzelleşiyor.
Bana kalkan yapsana evet.
Bak hep sola yazıyorsun kalkan diye sonra çıkıyor, görüyorsun değil mi?
Yok.
Lagına sokayım, ışınlanıyor salak.
Sen misin? Sen misin?
Eren.
Ya niye herkes kim birini sikiyor amına koyayım?
İngilizce ise işaret.
Ha nasıl çıkmıyor?
Biliyorum.
<laughs> Oğlum biri iğrenç bir şekilde yürüyor ya.
Buraya bak. Bak buraya bak. Ha, buradan
Uf, kim yürüyor şöyle fışık fışık yapma.
yürümüyor aptal.
Ne ağlıyorsun be? Sakin olun amına koyayım.
No ne? Eren için.
Gidin gaz size çıkıyor.
O ne lan?